Herkese merhaba. Ee, ben şu anda fincan boyayacağım. Çünkü takımım bozulduğu için fincanımı ve çoğu arkadaşımdan mesaj geldi. Çıkıyor mu? Ben hatta bunu kaç seferdir bulaşık makinesine atıyorum. Hiçbir şey olmadı gördüğünüz üzere. Şu anda gösteriyorum ve ben çok az boya koyarak mutlaka bitiririm bardak boyama işlemimi. Fazla boya kullanmam. Şu kadarcık koyuyorum. Çok az su ekleme işlemi yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde karıştırıyoruz iyice. Bu birinci gün olacak. Birinci günde sadece bu kötü oldu. Böyle pomponlarla birlikte ilk katımızı atıyoruz. Ben elimdeki pomponumla şöyle şu şekilde göstermek istiyorum size. Yaptık ya, iyice üstünde sadece beyazlık kalacak. Hiçbir şekilde su kalmayacak şekilde. Sadece birinci katını atayıp ertesi gününe ikinci katını atacağız. Her tarafını hızlı hızlı boyarsam göstereceğim. Şöyle şuradan tutayım. Şöyle hatta yanlarıyla da o üzerinde kalan pütürlükleri hafif hafif alabiliriz. Amaç desenin kaybolması değil de ilk böyle yedirmek, bardağı tutması boyayacağımız yeri bunun. Multi surface kullandım. Genelde Cadence'in multi surface'i daha iyi ama elimde kalmadığı için şu anda elimdekileri kullandım. Bu tamamdır. Bu ertesi güne artık tekrardan bir şöyle gösterelim. Çok ince bir kat yaptım. Şimdi tabağımıza görüyorsunuz boya, <laughs> hiçbir boya yok neredeyse. O şekilde tamamlıyoruz. Ama zaten bunun fazla boya kullanmadan ve iyice yedirmek, bir yerlerde pütürlük kalmamasını sağlamak. Multi surface'ini tutup boyayı. Çünkü boyalı yüzeylerde, bu gibi yüzeylerde ya da ne bileyim masa gibi ya da bardağı boyadım ya, tekrardan multi surface kullanmam gerekiyor.
Yoksa hani tekrardan ham bir obje olsaydı direkt akrilik boyayla boyayabilirdiniz. Bu şekilde birinci katımıza atıyoruz. Ya çoğunlukla bazı kişiler hızlı yapmak için fön makinesi tutup devam ediliyor. Yaptık, hatta arkadaşımızınkini fırına verdik. Çok üzüldüm. Kalkıyor fırında hemen. O yüzden hani bir gün beklemesi gerekiyor. Multi surface sürünce fön tutmak değil de bir gün beklemesi daha her zaman iyi. Çünkü onun bu buranın komple tutması gerekiyor. Şuradaki aradaki kalan yeri de küçük küçüklerle yapabilirsiniz. Küçük. Arkadaşım şimdi bu şekilde görüyorsunuz. Hafif gittim. Görünüyor hatta. Hani ne kadar yaparsak yapalım. Çünkü bu ilk kat, ince katı. Ve çok az bir boya kullanarak yaptım. Ve sonra istediğiniz bir şekilde bardağınızı boyayacaksınız.